Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Casino Sasha, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Gates of Olympus bindeyiz. on T L bahisle arkadaşımız çok güzel kazanç yakalamış ve bizi bize de paylaşmak düşüyor arkadaşlar. Yani bu kazanca ne diyebiliriz? Oturup ağlar mısınız yoksa sevinir misiniz bilemeyeceğim. Yani insan bir hararetlenmiyor değil aslında. Yani keşke neden bize çıkmıyor falan diyebilirsiniz içinizden.
Mega.
Ama gerçekten çok temiz kazanç olmuş. Tebrik ediyoruz buradan arkadaşımızı. Bu arada kanala abone olup videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden çok çok teşekkür ediyorum. Elleriniz dert görmesin. Kankam gerçekten efsane bir kazanç yani. Ee, ne diyeceğimi bilemiyorum açıkçası. Benim çok hoşuma gitti.
Charging.
Yani bu şekilde e, küçük kasayla kazançları görmek beni mutlu ediyor açıkçası. Çünkü yani ne gerek var abi? Çok para yediren var arkadaşlar kumara. Yani bilinçsiz, bilinçsiz bir şekilde yediren çok fazla insan var. Yani bilinçli bir şekilde oynamak kadar iyisi yok yani. Kendini bileceksin abi. Kumar da olsa kendini bilmeden oynamayacaksın. Güzelsin. Gerçekten boş geçmiyor. Efsane ödüyor. Artı beşi de var.
Free spins. Free spins.
Dede var ya, şov yapmışsın. Var, <laughs> aha, anasını avradını şov yapmışsın gerçekten. Yani ne diyeceğimi bilemiyorum şu an. Oturup izliyorum sadece. Bu arada siz de güvenilir siteler arıyorsanız arkadaşlar, herhangi bir sorun yaşamadan yatırım çekim işlemleri için yorumları sabitlediğim sitelerden Hey linkimi, Hey linkimden sitelere ulaşabilirsiniz. Herhangi bir problem yaşamadan yatırım çekim işlemi yapabilirsiniz. Güvenilir bir şekilde herhangi bir sorunda da bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Instagram adresimiz de Casino Sasha. Takipte kalmayı unutmayın. Her an güzel bir çekilişle karşınızda olabilirim.
Sensational.
Güzelsin. Hadi bakalım. altı bindeyiz. Nice. Güzel. Daha ne yapsın yani? Daha ne yapsın bu adam? on T L bahis ne abi? Gerçekten bu kazanç yani tarihe geçebilir. on T L bahisle güzel bir kazanç yani. Maksimum olabilecekler yani şu an. Ödemeye de devam ediyor bu arada. Burayı boş geçme. Güzel patladın. Adamsın lan dede. Adamsın sen.
Sensational.
Saçlarımız da gerçekten emoji ile birebir oldu bu arada. Aynıyız arkadaşlar. Copy paste yapmıyoruz yani. Emojim de bana benziyor gerçekten. <laughs> Sadece şu burnumun üstündeki çillerim yok. Onun harici ben. Patla lan dede. Patlat lan dede. Ş- yap şovunu. Yüzükler de geldi. Haydi. Çok iyisin. Buraya da bir artı beş verseydi efsane olurdu. Tadından yenmezdi ama.
Sensational.
Olur olur. Yeriz. Hmm. Oğlum harbi efsane patlıyor ya bu arada. Gerçekten.
Free spins. Free spins.
Keşke bize de çıksaydı. Yani isterdim açıkçası. Bana da denk gelmesini isterdim.
Elemental power.
on beş bindeyiz şu an. Yani videonun da sonuna doğru geliyoruz. Free spin sayısı bir diyor. Arkadaşlar bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğenip yorum atıp takip etmeyi de unutmayın. Takipte kalın. Güzel çekilişlerimiz olacak.
Celestial victory.
Görüşmek üzere. Bay bay.